Ne oluyor lan? Neden saldırdınız evime? Bir şey yok. Hadi havayı düzelt. Havayı düzeltecekmiş. Düzelttim lan. Yiğitliğiniz varsa gelin saldırın bana. Allah. Bir kişi mi gelmiş lan bunlar? Pes. Anam. Saldırayım en iyisi ya. Allah. Rıza al. Ah. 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 Siz istediniz lan. Dedemin kılıcını alıp size saldıracağım. Evet arkadaşlar, dedemin kılıcı çok değerli bir kılıç. Ah. Her tarafım kırılmış bu arada. Kılıcı. Elmas. Her şeyini buraya saklamıştım. Bunlar çok değerli. Dünyada bir tane bile bulmak çok zordur bunlar. Hemen üstüme giyineyim bunları. Çok güçlü zırhlar bunlar. Dedemin yayı bu. Evet, dedem çakmağı. T N T'ye gerek duymayacağımı düşünüyorum. Hatta T N T'leri bunun içine atayım. Kazmamı koyacağım arkadaşlar. Bu arada sesi açalım azıcık. Evet arkadaşlar, daha yeni öldüm. Şimdi tekrardan savaşacağım. Ya Allah. Ya Allah. Gel lan sıkıyorsun. Arkadaşlar oklardan birisi iyileşme okuydu. Onu bir bırakalım. Şuydu iyileşme oku. Şimdi okla saldıracağım. Bu arada şu saçma sapan şey ne diye sorarsanız gelin göstereyim. Bir tanesini kullanmak bile çok değerli aslında da bunlar. Düşündürdü beni şimdi.
Şimdi işte böyle bir şey çakmağınız varken bence de kullanmayın. Arkadaşlar bu arada şunları bitirdikten sonra devletin yükündeyim şu anda. Yani bunları öldürmem devletin izniyle oluyor. Şunlara bakın. Bifteğim oldu. Arkadaşlar bu arada şu ev yeni yapılmış bir ev. Dedemin kılıcını hiç kullanmak istemiyordum aslında. Çok para böyle bir kılıç yapmak. Şu büyük olanlara saldıracağım asıl. Zırhım da gördüğünüz üzere yani iyi. Eskileri elveda. Allah. Cos. Arkadaşlar kaçalım. Kaçalım. Gelin lan sıkıyorsa. Artık ağzınızı burnunuzu parçalayacağım. Sen kime sıkıyorsun oğlum? Sen kime şekil? Sen kime afra tafra? Vallahi hepinizin kellesini alırım ha. Adam akıllı oynayın oynayacaksanız. Ne oldu la? Ne oldu? Çıkamadın mı? Çık lan şuradan. Ne oldu? Öldün mü? Öldün mü? Soyunuzu tüketeceğim oğlum ben sizin. Soyunuzu. Arkadaşlar bitmiş gibi görünüyor. beş dakikada hepsini bitirmişiz. Hadi diyelim altı dakika. Neyse arkadaşlar. Eşyalarımı hemen koyacağım ve geleceğim.
Of ya, yalnız çok klas yaptım. Eski eşyalarım, klasikler. Şu biftekleri derler burada dursun. Biftekleri atarız buzdolabına. Şunlar şöyle. Arkadaşlar yani çok zengin olacağız aslında. Da paramız pek bir yok gibi. Bu arada dedemin kazmasını da sizlere göstermek isterim ama o diğer videolara <clears throat> hastalandım mı ne ya? Şuradan birazcık bal alalım. Şuradan birazcık meyve alalım. Evet. Acıkmamışım da bal içerim ben. Bal insana hız yapar, hız. Azıcık da dilim damağıma yapıştı sanırım. Allah Allah. İyiydi yalnız ha, iyi içtim. Bakalım, bir sürü balık var. Tamam tamam, ben bunları satarım. Arkadaşlar gelin bir samancının yanına gidelim. Bu görevi bana samancı vermişti. Artık kimseye bulaşmayacağım. Durun ya. Savaş ortamında değiliz ki. Kalkanı da çıkartayım. Bir de dedemin yani eşyaları da gitti. Çoğunluğu, o yüzden çok para vereceğini söyledi. Bakın şu da benim evim. Orada kalacağım bu akşamlığına çünkü diğer evim tarumar oldu. Allah. Zırhları da çıkartalım en iyisi. Nerede kaldın evladım? Çok geç oldu. Sen bırak, hazinem var bana. Hazinem burada. Allah'ım ballar da sana hediyem olsun. Al şunu da. Zırhları bana verir misin? Al kalkan. Hangi şerefsiz vurdu lan bana? İşte böyle öldürürüm seni. Paraya boğarım ulan. Adam ol. Abim zırhlar da versen diyorum ben. O kadar paraya zırh mı alınır lan? Dündük. Alınır alınır. Sen verirsen alınır. Ulan sus lan dümdük. Dümdük.
Evet. Biraz da altınım var. Neyse hadi acıdım sana. Şunlar da senin olsun. Yolda giderken üstlerini de sıkı giyin evladım. E malumumuz saldırılar oluyor. Ne oldu lan, kalkanıma göz koyduydun ya, ondan mı saldıracaksın? Yok evladım, ben ne yapayım senin kalkanını? Ha, iyi o zaman adam ol. Ne vereceksin lan bana? Makas mı? İyi. Makasım da yoktu. Hadi eyvallah, adam ol, akıllı ol. Arkadaşlar ya bugünlüğüne şu evde mi kalsam? Bu arada Samancı'nın evine bakın. Vay be, akıllı adammışsın evine. Lan daha hala saldırı sürüyorum evladım. Sürdüğünü bilmiyordum abicim yahu. Vallahi ben kaçarım, paramı da aldım, umurumda değil. Arkadaşlar işte böyle akıllı olacaksınız. Aslında şöyle de iyiydi. Buraları işgal etmişler. Lan. Burada ne yapıyorsunuz lan dümdükler? Yarın sabaha gelmeyeceğim lan. Ne yaparlarsa yapsınlar artık. Ben görevimi yerine getirdim. Paramı aldım. Oturacağım ben artık. Arkadaşlar hatta kendimize güzel bir hayat sürelim değil mi? Arkadaşlar. Aa, şu tepe ne ya? Arkadaşlar ben hep buradan şüpheleniyordum. Sizce kazalım mı? Şunu da fakire fukaraya verelim. Alsın birisi yani. Sevap olur.
Ben orayı bir kazacağım. Çok para olduğunu düşünüyorum ben orada. Çok para varsa da az para varsa da azar azar alacağım. Şunu da koyalım. Ama bence para var yani orada. Üç kazış yapacağım. Üçünde de çıkmazsa evime geriye döneceğim. Geçenlerde bir tane makinem vardı. Allah. Çıktı lan ilkten. Allah, zengin olduk galiba. Maden varmış burada. Hii. Bu ne lan? Şundan bir tane, şundan bir tane, şundan bir tane, şundan bir tane. Hemen kaç buradan lan. Bir de çorak topraktan yapmışlar. Ben de diyorum çorak toprağı ötüyordu bunlar. Ondan dolayı mı öttü diye. Evet, zengin olduk. Bakın arkadaşlar şimdi. Ha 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 ha. Hatta bu kadar zümrüt bana yeter yahu. Evet ya arkadaşlar, çok zenginliğe de gerek yok. Ha ha ha. Şimdi girelim de tekrardan. Ha, ben buradan kazdıydım. Oradan direktman elmas çıkıyor. Hangi sandıktan aldıydım lan ben bunları? Arkadaşlar yalnız iyi para. Gerçekten güzel, beğendim ben bu para miktarını. Ben şimdi bunları da fakire fukaraya yardım mı yapayım sizce? Bence ihtiyacı olan çoktur ya. Of of, çok para var. Ama ben parayı görünce zenginliğe giren adamlardan değilim. Sabah olmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar. Bu hazine benim envanterimde dursun. Sonuçta ölmem ben. İnsanlarla alışveriş yapabiliriz. Tarım mı yapacağım ben ya? Şuraya koyalım tekrardan. Evimi de değiştirmeyi düşünmüyorum sonuçta. Evet. Şunları da atalım mı? Atalım evet ya. Şu deriye de ihtiyaç yok gibi. Şunları şunu yer değiştiririz. Arkadaşlar yani çok zengin oldum. Başka bir şey demiyorum.
Evet. Arkadaşlar tarlam da güzeldi aslında. Ben bu tarlayı falan bırakmam. Borcum olduğunda ödemek için alırım. Oradan para. Yani arkadaşlar sonuçta ben zengin bir adam oldum. Zaten önceden de zengindim. Ben bu köyün en zenginlerindenim. Övmek gibi olmasın. yirmi iki tane buradan çıktı. Arkadaşlar yani güzel bir tane köy hayatı yaşıyoruz. Elbette hazineler buluyoruz. Buraya karış, karıştıralım azıcık. Değişiklikler güzeldir. Evet arkadaşlar yani havuç çekelim buraya da birazcık. Çok iyi para var yani. Evet çıkalım tarlamızdan da. Arkadaşlar ben köyün en zenginlerinden oldum artık. Şurada hazır zengin olduğumuz bölüm. O ne? Arkadaşlar çoğunluğunuz maceraya atıl demiş. Maceraya atılıyorum ben o zaman. Şu kuleye gidelim bir. Ne kadar olmuş? Zamana bakalım. on yedi, on dokuz. Hemen yetişir sanırım. Allah geliyorlar lan. Ah ah. Şu evin sahibi kimse zengin bir adam. Ne oluyor burada? Buraya çıkana çok para veriyorlar. Çok param veriyorlar. Tamam çıkayım. Çekilin bakayım. Ama atlayacaksın suyun içine. Atlarım atlarım. Arkadaşlar ben hemen çıkıp geliyorum bu arada. Yani videodayken çıkmak zor olacak gibi. Arkadaşlar sizce buradan atlayabilir miyim? Bilmiyorum ya. Atlayalım bakalım. İnşallah atlarım, inşallah atlarım. Aa! <coughs> Ne oldu lan bana? Of of.
Ah. Boş ver. Sonuçta benim çok param. <coughs> Her tarafım kırılmış arkadaşlar sanırım. Ne oldu lan bana? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Sadece burada bir hazine vardı. O hazineden koydum. Ama şu tarafa doğru gittim sanırım. Sonrasını hiç hatırlayamıyorum. <coughs> Şuralardan bir ses geliyor. Sıkayım en iyisi. Lan oğlum görmüyor musun? Keriz. Allah Allah. Arkadaşlar bu arada öbür videoma dokuz tane like atılmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ha, ona yükseldi en son. on. Neyse arkadaşlar, videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek dileğiyle.